Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir börek tarifimle geldim. Pırasalı börek yapacağız. Hemen pırasalarımı şöyle yaklaştırayım, göstereyim. Minik minik doğradım, yıkadım. Burada altı su bardağı unum var. Burada yüz gram kadar kıymam var. Bir küçük çay bardağı sıvı yağım var. Bir tane yumurtam var. Baharatlarım var. Birer çay kaşığı pul biber, karabiber, kırmızı toz biberim var. Damak tadına göre göz kararı tuzum var. Hamurumu yoğurayım, göstereyim. Arkadaşlar, kabartma tozunu unutmuşum söylemeyi. Kabartma iki pakette kabartma tozu koyacağım. Onu da söylemiş olayım. Hemen şimdi hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Hamurumu yoğurdum. Yumuşacık bir hamur olacak arkadaşlar. Hemen şimdi bezelerimi yapmaya başlıyorum. Birazcık büyük yapacağım bezelerimi. Bu büyüklükte yapacağım. Bezelerimi yapayım. Yağlarken göstereyim. Evet, bezelerimi birazcık dinlendirdim. Merdaneyle bu büyüklükte açtım arkadaşlar. Tespime sıvı yağ koydum. Şimdi bezelerimi güzelce sıvı yağla altını üstünü güzelce yağlayacağım.
Yok, vereyim.
Bezelerim burada sıvı yağla birlikte dinlenirken bizler de iç harcını yapmaya geçebiliriz. Hamurlarım dinleniyor. Şimdi kıymamı koydum. Hemen bir küçük çay bardağı yarısı kadar sıvı yağ koyacağım içerisine. Pırasalarımı da üzerine ilave ediyorum. Baharatlarını koyuyorum. Hemen bir piske de tuz atıyorum.
Güzelce kavrulsun, göstereyim. İç harcımız da hazır. Şimdi birazcık soğusun, hemen yapmaya başlayalım. Bezelerim dinlendi. Hemen şimdi açmaya başladım arkadaşlar. Bu arada kızımın da dandinisi söylüyor. Hiç uğraşmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ellerimle güzelce açıyorum. Her tarafı bir olsun istiyorum. Hemen hazırlamış olduğumuz iç harcından koyuyorum. Şöyle dağıtıyorum. Birazcık da üzerine yağ gezeletiyorum. Çok geniş olmasın, çok da dar olmasın böreklerimiz. Elimde şöyle inceltiyorum, her tarafı bir şekilde olsun diye. Şöyle göstereyim. Bir tane kaldı, onu da yapayım. Yumurta sarısını sürerken göstereyim. Pırasalı böreğim pişti, muhteşem oldu, çok güzel oldu. Bu güzel tarifimi, bu güzel böreğimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.